Evet. Atilla yatıyor. Şöyle. Dekorlarla birlikte Atilla yatıyor. Çok uykusu gelmiş. Uyuyamamış, yatıyor. Biz de izin verdik. Şu anda yoldayız bildiğiniz gibi işte. Zonguldak'a iki saatlik bir, Zonguldak'a iki saatlik bir yolumuz kaldı. Şu anda ilk saniye diye bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar, şu anda Zonguldak'a bir saatlik bir yolumuz kaldı. Şu anda gayet güzel bir yoldayız. Şöyle etrafımız. Bu ekran dönmüyor. Niye dönmüyor ben de anlamadım ama birazdan size göstereceğim. Bayağı güzel bir yoldayız. Şöyle yapayım da göstereyim sizlere. Atilla da hala yatıyor. <laughs> Yatıyor. Evet arkadaşlar, şu anda yakıt almak için mola verdik. Yaklaşık bir doksan kilometre yolumuz kaldı. Şöyle bir etrafı göstereyim dedim size. Falan filan güzel işte yerler. Şöyle güzel. Sabahtan beri yakıt arıyoruz. Hiçbir yerde yakıt yok. Ben anlamış değilim. Türkiye'de yakıt mı bitti? Bilmiyorum artık. Evet, şu anda Zonguldak'a girmiş bulunmaktayız. Şöyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Zonguldak'tayız. Ee, dekorumuzu kurduk. Ve şimdi Ozan, ben ve Furkan abi yemeğe geldik. Merhaba diyor.
Merhaba merhaba.
Görüyorsunuz şu an Zonguldak'ta bir A V M'deyiz, Burger King'deyiz. Arkamızdaki manzara görüyorsunuz. Çok güzel manzarası var. İyi bir yer. Ee, şu an işlerimiz bitti. Yemeğimizi yedik. Birazdan sahneye geçeceğiz. Provamızı alacağız. Provamızı aldıktan sonra vlogumuz devam edecek. Tam gaz. Zonguldak'ın her yerini gezeceğiz. Sizi de gezdireceğiz. Hep beraber devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. Şu anda kulisteyiz. Gördüğünüz gibi kulis. Recep, Atilla burada. Sohbet, muhabbet. Dakikalar kala oyunumuza biraz sohbet dinlenelim dedik.
Sen aklına koyduğunu başarırsın.
Birazdan hazırlanacağız. Sen aklına koyduğunu başarırsın.
Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Salgın da var. Birazdan yola çıkacağız. Her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zonguldak vlogumuz devam ediyor. Devam.
Evet arkadaşlar, oyundan çıktık ve bavulgiller olarak takılıyoruz. Şöyle arkada kızlar. Eyüp abi ve Atilla önden gidiyor, bize yol tarifi.
Yürüyün önden lan, neyi bekliyorsun?
Tabii ki buyurun.
Erkek olarak hep önde yürüyorsunuz, iki tane kızı arkada bırakıyorsunuz.
Tabii siz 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 önüme geçin.
Ayıp.
Ben arkadan sizi kolluyorum. Evet, bavulgiller olarak bakın. Herkes bavuluyla bir gidebilir mi? Bak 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 bak. bir, iki bavul, üç bavul, dört bavul. Böyle gidiyoruz. Gayet güzel bir oyundu. Herkes, herkesin performansı harikaydı. Reji bir mükemmeldi. Oyuncular mükemmeldi.
Evet, Ben bu arada.
İzleyici bile Furkan süperdi. İzleyici bile süperdi. <laughs> İzleyicimiz. Bu kadar. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Otelin manzarası bu arada harika. Ben otele gitmedim ama gidenlerden duyduğum kadarıyla harika bir manzara.
Evet.
Tekrardan vlogumuzun anlatıcısı Dilara Hanım'a mikrofon uzatıyorum.
Merhaba tekrardan. Bu sefer daha şeyim. Ee, çok güzel bir manzaralı otele denk geldik.
Gören oldu mu?
Ee, ve inanılmaz güzel bir koy. Ee, Zonguldak'a gelenleri bekliyoruz Kozlu'ya.
Koz, evet. Eyüp abi bir şey demek ister misin?
Ne diyeyim ki yavrum? Ne denilir ki?
Atilla bir şey demek ister misin?
Abone olun.
Dur, Recep yine yapsın.
Abone olun ve beğeni atmayı unutmayın.
Tamam Atilla sen de.
Bugün turnemize geldik. Ee, oyunumuz gayet güzeldi. Şu an otelimize gidiyoruz. Evet.
Kes, kes bunu gördün mü yapsana. Kes.
İçeride Casper'ı gören var mı?
Burada da İlknur.
Ben yoruldum, hayat gelmen üstüme.
Ben yoruldum. Cemil abi buraya ben yoruldum hayat koyabilir misin?
O kadar şeydi ki.
Bundan bir de peki buradan bir teşekkür edebilir miyiz? Cemil abinin montajına bir teşekkür edebilir miyiz?
Gerçekten çok güzeldi. Beni yerden yere vurdu.
Cemil, montajın emeğin için teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten. Cemil, montajın emeğin için teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten.
Cemil, montajın emeğin için teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten.
Gerçekten de e, efsane işler başarıyorsun. Daha da iyi işler başaracağına inanıyorum.
Sen?
Lan bırak, lan bırak, lan bırak, lan, lan bırak, lan bırak, lan bırak, lan, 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 bırak, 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 lan, bırak, bırak, bırak.
Hoşçakal. Ee, vallahi ben beğendim montajını abi. İyiydi.
Siz?
Ee, teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şu anda otele doğru yola çıkıyoruz ve harika bir yerdeyiz. Böyle arkadaşlarımızla bakın, araka, arabanın
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insaz, insanın insafsız.
arkasındayız. Önde Eyüp abiyle Atilla var.
Hi guys.
Oğlum özentilik yapma. Doğal ol.
Hello my friend.
Kendin ol. Burada Recep var kardeşim. Recep'le şimdi top oynayacağız. Evet Recep, top oynayalım mı? Aha! Oğlum Atilla ya, video çekerken yapma ya.
Bir çektikten sonra ya.
Bir şey diyeceğim.
Şu anda top oynuyoruz. Aa, bu topu kim indirmiş? Gerek yok, bir topumuz daha var. Atilla'ya bakarsanız görürsünüz. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Bugün çok yorulduk. Yarın saat altıda yogamız var. Hepinizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda harika bir yerdeyiz. Şöyle sahil kenarına getirip oturmaya geldik. Çok yorulmadık. Şimdi nalgırt, nalgırt ne lan?
Lan.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insaz, insanın insafsız.
Langırt, langırt diyorum. Langırt oynayacağız.
Biz Ozan'la biriz.
Evet.
Atilla'yla da İlknur bir ama biz kazanacağız Ozan çak.
Evet kanki.
Salla salla.
Evet.
Makineyi salla.
Oğlum paramız kaldı.
Kazanacağız evet. Şurada
Yıllardır
Nasıl alacağız?
çok iyi.
langırt oynamışım.
Bir lira yok mu sende hiç?
Nerede kaldı? Git bir lira yaptır.
Çantanda var senin, çantanda var.
Bu, oğlum çantam nerede?
Birlik var. Ben sana
Tam çantam nerede işte?
Makineyi salla.
Olsa sana bir dünyada veririm.
Fakir misiniz arkadaşlar?
Yok işte. Çart. bir lira için tartışma yapıyoruz. Yok çantam yanında yok işte ya. Birazdan oynayacağız. Az önce boks makinesini yumrukladık. Çok iyi geç, güzel. Evet arkadaşlar, herkese günaydın.
House değil, because.
Şu anda Zonguldak'tayız gördüğünüz gibi.
Evet.
Tekrardan aynı yerdeyiz. Otelin oradayız. Otelimiz şurada. Ve otelin manzarası şöyle.
I become
Şurada deniz kenarı. Buradan gözükmüyor tabi.
çıldırıyorum.
Burada da Atilla var. Atilla şimdi kır kış kışkırtma yapacağız. Atilla atayım mı atayım mı? Atayım mı atayım mı? <laughs>
Mal ya. Merhaba. Günaydın.
I become crazy. Bu yüzden beni, ben deliriyorum.
Hı?
Bu video mu? Boş ver bakalım.
Sana ne?
Başka video aç.
Geliyor.
Merhaba.
Ah merhaba.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Ama şu an çok
Merhaba.
Sabah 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 mı olur be?
çok tipsizim yani.
Olsun olsun, kendi halimiz bu, doğal halimiz. Şu anki doğal bir...
Şey yaparız değil mi? P R kazarız. Hani doğal halleriyle
Bu doğal halimiz arkadaşlar.
Bir ağır çekim gülüm alabilir miyiz?
yürüyorlardı.
Evet arkadaşlar, şu anda harika bir yerdeyiz. Şöyle söyleyeyim size. Şurayı aşıp geldik. Yani şuradan açtık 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 geldik. Şuradayız. Tam denizin ortasındayız.
Teşekkür ederim. Şimdi vermek isteyen varsa.
Çok güzel bir yer. Çok. Abi ben ben geliyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Süper süper, devam edin. Şu anda Zonguldak'a şuraya çıktık dediğim gibi.
Gel hadi gel. Oğlum çok kötü bak.
Şu anda şu, şu anda çıktık, şuradayız. Şöyle şu kayalıklardan devam ediyoruz. Şimdi dağa çıkıyoruz.
Bak iki yolumuz var. Ya kayalıklardan yine o zorlu yolları çekip ineceğiz. Ya da şurada daha zorlu bir yol var.
Ya buradan ineceğiz, bir saniye dur gösteriyorum. Ya şuradan devam edip gideceğiz şöyle sahile ya da
Ya da şurada daha zorlu bir yol var böyle ormanın alanların içinden ağaçların içinden, hadi gel oradan gidelim.
oradan gidelim, burası zorluk.
Tamam bir saniye. Ee, bak. Hangisinden gitmek istiyorsun? Ee, bir mi iki mi? Onu söyle bana.
İki.
Bir de burası var, iki de burası var.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sence ben hangisini yapacağım? Dur bakalım ya. <laughs>
Ya yürü. <laughs>
Bu video için bana teşekkür edeceksin.
Oğlum bu bir mi iki mi muhabbet hiç olmadı ama ne alaka?
Teşekkür ederiz abi. Hadi hadi. Yo, yola bak lan. Oğlum burada yılan vardır ha.
Yollar, yollar çetrefilli.
Oğlum ay abi diken.
Ayten ablanızla buradan gelir böyle akşamları.
Aysen ablamız mı?
Aa,
Oha! Nereden geçiyoruz? Bak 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 bak.
yakıştı.
Sonra Ayten kaç ayıp oyna ama.
Ayten kaç, Eyüp oyna. Hadi abi helikopter. Pa pa.
Ama duydun mu ama sonuca bak ama yakalayamadım.
Bak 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 bak. Abi üstler her yer şey. Dal.
Oğlum sen so sonucu duydun mu, yakalayamadım
Ne?
Bunu al, bunu gönder.
diye.
Pa! Kardeşim helikopter.
Ozan duydun mu? Bak şimdi Tarzan, hadi hep al Tarzan gibi gel.
Tarzan.
Aa! Bak burası çok iyi ama
Tamam. Biz buradan niye?
ama sen Ayten'i yakalayamadın, sorun yok.
Buradan niye gelmemişiz abi?
Dilara, İlknur size bir şey getirdim. Evet geldik. Geldik oğlum, her yerin bir şeyler ısırdı ama kesin.
Burası daha iyiymiş. Güzel ya, boş yere kayalıklarda falan uğraştık.
<laughs> Harbiden burası ama macera oldu.
Baba ama kanka baksana.
Hamağa bak be. Abi çok güzel buralar. Bak bak barbeküler var, onlar var, bunlar var. Şuralar süper.
Ozan, Atilla, biriniz gelin yani orada.
Gitsene.
Abi geliyoruz abi.
Geliyorum ben. Seksek mi oynuyorsunuz? Bakın Dilara size ne getirdim.
Ozan seksek oynayalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Zonguldak'tayız. Şu an Luna Park'a geldik, görüyorsunuz.
Luna Park'a gidiyoruz.
Luna Park'a gidiyoruz hep beraber.
Luna Park'a gidiyoruz. Çok heyecanlıyız.
Dilara yürüyoruz.
Aman Allah'ım neler olacak?
Heyecanlıyız ama benim binemeyeceğim tabii büyük.
Yıllar sonra çocukluğumuzu yaşıyoruz.
Atilla üç yüz altmışa bindireceğim. Kışkırtma başlıyor.
Ben o tarz şeyleri binemiyorum, bana böyle yüksek korkum var.
Hayır,
Bilmiyorum bakalım binecek miyim binemeyecek miyim ama belli olmaz.
bence ben seni bindiririm. Ben de insanları gondollara bindirdim.
Kanka bilmiyorum yani.
Kendim de korktum.
<laughs> Bakalım nasıl olacak.
Seni de yaparım ben.
Evet, izleyeceğiz ve göreceğiz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşça kalın.
Kaçıyoruz.
Evet arkadaşlar şu anda dönme dolaba bindik.
Ozan hafifsin.
Ben hafif değilim ya bak.
Ozan yapma!
Kızlarla binince böyle oluyor.
<laughs> Ya ne alakası var? Bak deniz manzaramızı göster.
Evet çok güzel ya. Açsanıza.
<laughs> Sallanıyoruz.
Bir yerde bir dizde böyle kalıyorlar ya. Abi! Abi!
Evet.
Atilla'lar da geliyor.
Onlar da şimdi çekelim şöyle gelsinler.
Ay çok güzel havası vardı böyle.
Aa gidiyoruz.
Aa.
Bak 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 bak. Bakın şimdi aç.
Ya çok
Atilla! Atilla unutma beni. Atilla! Unutma beni.
Kaç durmuş bu acaba?
Kaçtır bu? Ha?
Çevir gitsin. Çevir, istediğin kadar çevir.
Çevir sen çevir istediğin şey yapalım.
Ya story çekelim.
Evet. Bakın. Şimdi evet arkadaşlar şu anda herkes çarpışan arabada. El sallayın. Birazdan yarışa başlayacağız.
Video çekerim, bu kız bana bir fake fake fake.
Fake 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 fake.
Ozan seni dümdüz edeceğim bak. Yolda karşıma çıkma.
Kardeşim hepinizi ezeceğim, karşıma çıkmayın tamam mı?
Hadi bakalım görelim.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Oluyor mu? Tamam.
Atilla ilk bir araba değiştiriyor. Şimdi harika bir yarış yapacağız. Biraz çekeceğim hadi. Kardeşim mahvoldun sen.
Neyi bekliyoruz?
Coşuyor muyuz Atilla?
Koşuyoruz.
Ulan bu ne lan?
Oba dur oğlum belki biraz başlayalım.
Woo! Çok yavaş abi, hızlandır.
Allah bu ne?
Baba gondola bak, gondola.
Oğlum bu ne öyle?
Gondola bakın gondola. Gondola binelim oğlum.
Oğlum bu ne ya?
Atilla!
Dur dur dur.
Oğlum korktun mu lan?
Oğlum çok iyi geldim abi.
Korktun mu oğlum? Korktun mu?